Üst katındayız ve birazdan yapacağımız yayında da İbrahim Tatlıses'in sağlık durumuna ilişkin son bilgileri paylaşacağız Saba Tümer.
Teşekkürler Alper, birazdan bağlanacağız sana tekrar. Şımarık mısın? Sen değil Alper. <laughs> Hala karşımda durup bana bakıyordu.
Biraz.
Demişsin çünkü onu.
Yani ailenin tek kızı olduğum için belki de biraz, evet maalesef.
Ne gibi yani şımarıklıkların var ya da neyi sen sana mı söylüyorlar yoksa sen farkında mısın şımarık olan?
Ben, ben farkındayım ama tabii bilinçli yaptığım ve istediğim bir şey değil bu. Bazen e, farkına varıyorum ve hani hoş bir şey olmadığını fark ederek onu aslında durdurmaya, önlemeye çalışıyorum ama maalesef bazen öyleyim.
Telafi yönü. Kendin mesela olur da hayırlısıyla evlenirsen bir tane mi çocuk istiyorsun yoksa hani kendinden bildiğin için birkaç tane çocuk istiyor musun?
Birkaç tane çocuk isterim. Evet, aslında o benim deneyimlediğim bir şey söylediğiniz gibi. Çünkü e, hani ben hep tek çocuktum ve doğru arkadaş seçimi benim için çok önemliydi. Oldu olmadı hayatımda insanlar. Bir de ben çok okul değiştirdim.
Neden?
Hemen hemen her sene başka bir okuldaydım. İşte başka bir yere taşındığımız için. iki sene...
Tembel miydin?
Yok hayır.
Ha, taşındığınız için.
Taşındığımız için. İki sene üst üste hiç okuduğumu hatırlamıyorum. Ya bir ya da ikidir.
O da biraz zor hem arkadaşlık açısından hem adaptasyon açısından, doğru.
O yüzden... Evet, o yüzden hep bir kardeş istemiştim. Şimdi e, keşke olursa, <laughs> teknoloji o kadar ilerlerse ki zaten çok ileriki yaşlarda düşünüyorum ki kız iki erkek olsun istiyorum.
Ha, iki kız iki erkek.
Kız kızla arkadaşlık kursun, işte erkek erkek erkekle arkadaşlık kursun.
Teknolojiyle alakası ne?
O kadar denk getirebilir miyim bilmiyorum o yüzden.
Ha ama yani Allah ne verdiyse yap ya, daha genç.
Ya evet tabii ki.
<laughs> Bakarsın denersin yani, o kadar gençsin ki.
Bakalım evet.
Sen hiç güneşe çıkmıyor musun?
Ya aslında çıkıyorum. Bu benim hatta bronzlanıp tekrar, bronzlaşıp tekrar e, beyazlamış halim.
Bu çıkmış halin mi? Hayır, şey bir beyazsın, güzel bir beyazsın yani.
Biraz beyazım. Çok geç yanıyorum ve çok çabuk tekrar kendi rengime dönüyorum. O yüzden
Herkes öyle ama yani geçen gün programda onu söyledim zaten. Yani üç ay da yaz tatili yapsan, bir haftada yaz tatili yapsan on beş gün, on iki ila on beş günde açılıyor rengin.
hiç koruyamıyorum. Aynen yani hiç işe yaramadı.
Yani hiç hiç öyle şey yok yani, aman açıldım bak çok az kaldım da açıldım falan gibi bir şey yok yani.
Evet.
Bir de şeyi söylemişsin, bakışlarımda hüzün var demişsin değil mi? O çocukluk resimlerine falan bakınca.
Evet öyle bir şey söylüyorum. Ben hep öyle hissetmiştim, bilmiyorum yani.
Hüzünlü bir tip misin?
Biraz aslında ben melankoliyimdir. Ee, o yüzden hani genelde de bir de zaten şu kaşımda engel olamadığım bir e, tik oluştu bende. Böyle sürekli yukarı e, kalkık bakıyorum.
Endişe.
Bir endişe <laughs> dolu, sürekli yardıma muhtaç bir çocuk gibi bakıyorum falan. Niye bilmiyorum, onu engelleyemediğim için bakışlarıma öyle bir anlam yükleniyor herhalde.
Ona takma canım, o öyle şey ama yani böyle normal bakınca da evet böyle bir bir buğulu bakıyorsun, doğru. Bir hüzün var.
Hmm.
Peki bir hüzün var mı hayatında?
Yo hayatımda yok.
Yani hani o göze bakışına yansıyacak bir hüzün.
Yo hep böyleydim ya.
Hani belki annenin babanın boşanması falan öyle şeyler olabilir mi?
Yo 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 öyle şeyler etkilemedi beni çok. Yani çünkü E, zaten ben altı yaşımdayken falan beridir ayrılar ve ben e, enteresan bir şekilde bunu kabul eden, bunu e, onaylayan bir çocuk oldum hep. Öyle olması gerekiyormuş diye düşünüyorum.
Sen şimdi hem güzelsin, hem oyuncusun, hem e, modelsin yani hani e, hepsi bir arada. Çok güzel şarkı da söylüyormuşsun.
Öyleymiş, evet.
Yani bayağı bir showgirl'sün sen yani.
Ay ne güzel, inşallah keşke.
Mi? Evet ama yani bütün her türlü meziyet olunca öyle oluyor insan.
Yani bilmiyorum, evet.
Ve bir müzikalde falan oynamak istiyor musun?
Çok isterim.
Keşke olsa müzikal.
Çok isterim.
Ben de çok istiyorum. Yani oynamak değil de seyretmek istiyorum ben. Öyle eski müzikaller gibi.
Çok isterim.
Peki senden rica etsek, mecbur değilsin ama gitar, gitarist arkadaşımız var. Hoş geldiniz. Bize <laughs> senin arkandan dolap çeviriyor. <laughs> Bize bir şarkı söyler misin? Yanarım'ı çok güzel bu söylüyormuşsun. Söyle buldun mu aradığın aşkı çok güzel söylüyormuşsun. Sahici'yi çok güzel söylüyormuşsun.
Okey, şey, söyle buldun muyu söyleyeyim o zaman.
Mikrofon vereyim ben sana.
Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere? Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Yalvarsam ağlasam kapansam dizine, döner miyiz yine eski günlere? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Söyle buldun mu aradığın aşkı, söyle.
Ne oluyor ya?
Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına? Yine eskisi gibi beraber olsak, ne olur sanki geçenleri unutsak.
Bitse dünya dursa, ölüm bile olsa, biz hiç ayrılmasak. Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına?
Çok güzel sesi.
Biraz heyecanlandım ama.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi bizi. Ay çok sesin de böyle bir buğulu. Çok güzel yani.
Biraz heyecanlandım ama.
Yok heyecanlanmadı. Biraz patladı herhalde. Prova mı yapılmadı <laughs> ne oldu? Ama son derece profesyonel bir şekilde devam ettin. Sesin ay gerçekten ben çok seviyorum seni nedense.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi çok ciddi söylüyorum. Ya, o kadar güzelsin, o kadar durusun. Bir arkadaşım mesaj çekmiş şimdi sülün gibi diye.
Ay.
Gerçekten öylesin yani.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Vallahi inşallah Allah şan, yani şansın güzel olsun.
İnşallah.
Her şey en önemlisi o çünkü.
Evet, evet, kesinlikle. Şans çok önemli.
Hırslı mısın?
Biraz.
Nasıl bir hırsın var? Mesela hırsın aklının önünde mi?
Değil. E, her zaman aslında öncelikle mantıklı olmaya çalışırım. Mantığıma uygunsa tabii e, acayip derecede kafaya takabiliyorum e, istediğim şeyi. Ama tabii ki bu e, işle alakalı, kariyerle alakalı, benim geleceğimle alakalı şeylerde daha çok.
Yok ben orada <laughs> başka bir şeye bakıyorum. <laughs> Ne gibi şeylerle ilgili dedin, kaçırdım sonunu.
Ne bileyim işte iş, kariyer, gelecekle alakalı.
Hmm.
Çünkü benim için çok önemli iyi bir gelecek e, oluşturabilmek kendime.
Var mı öyle bir planın yani at, mesela diyelim ki bir sene sonra şunu yapmak istiyorum, beş sene sonra şunu yapmak istiyorum, şu zaman sahneye çıkıp şarkı söylemek istiyorum.
Yani aslında tabii ki hani oyunculuğu şu anda çok kafaya taktım. O yüzden e, onunla ilgili ne yapabiliyorsam, gerekirse yurt dışı, ki zaten yurt dışına gidip okumayı istiyorum aslında. E, bununla ilgili dediğim gibi en iyi yere gelmeyi istiyorum şu anda. Ama daha sonrasında mesela hayatımda müzik olsun istiyorum. E, bir müzikal olsa e, mesela on numara olur. Hani çok e, mutlu olarak çalışabileceğim ve gelecekte mesela yapmayı istediğim, hayatımda olmasını istediğim şeyler. Dans mesela öyle.
Hmm.
Zaten uzun zamandır dans ediyorum. E, ilerleyen zamanlarda hayatımda onun da olmasını isterim sürekli olarak.
Ya şu Tolga dünya güzeli, sen dünya güzelisin. Nazar mı değdi acaba ya? Ha, öyle bir şey mi sizin bu ayrılığınız?
<laughs>
Yani nedenini sebebini sormak istemiyorum ama olabilir mi öyle bir şey yani?
Ya olabilir tabii ya. Yani e, hiçbir şey son, sonsuza kadar sürmüyor ki. Yani bir, bir sürü sebep var. E, hani şimdi ben de... E,
Mesela şimdi bu şarkıyı söylerken aklına geliyor mu?
yok canım. <laughs> Öyle bir şey yok ya. Yok. <laughs> Üstüme gelmedi. <laughs>
Üstüne gelmiyor. Hayır, ben hani böyle şeylerde üzülüyorum, anladım. Mesela benim elimde olsa ben şimdi Tolga'yı arayıp mesela, anladın mı?
Yok yok.
Öyle bir tipim ben. Ya Tolga ne yapıyorsun, ne güzel bir çiftsin. Ya da aynı şey hani Tolga olsa mesela ben seni aramayı düşünürüm falan. Hani sevenler birleşsin. <laughs> Öyle.
Ama zaten e, bizim artık birleşecek bir durumumuz yok zaten. Biz hani tekrar tekrar olup olamayacağını çok denedik zaten artık.
Tamam, attık gitti bitti yani. Anladım. Ha tamam o zaman tamam o zaman benim şey yapmama gerek yok. Gelin güvey olmam. <laughs> Her an bana neyse yani.
Yok canım, estağfurullah, olur mu öyle?
Hayır çünkü bazen olur, bazı insanlar da böyle kıskançlıktan araya girmezler falan. Bu, bir tip, bu tip şeyler de olur böyle ilişkilerin içerisinde ya da başka şeyleri. Onun için sordum.
Yani tabii ilişkinin çok fazla göz önünde olması evet çok e, zedelenen bir duruma maalesef çok açık oluyor ama e, hani yapılacak bir şey yok dediğim gibi.
O gerçekten ben...
Tükendikten sonra da hani bir şeyleri tekrar e, kıvılcımlandırmanın imkanı yok.
Ve eğer bir kişiyle beraber yani e, gözükürsen bence dışarıda, diyelim ki bir sene ilişki yaşayacaksın, o ilişki altı ay yeni veriyor.
Hı hı.
Ya da üç aya ini veriyor.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Onun için yani niye saklıyorsun, niye saklıyorsun ya da niye hani erkek arkadaşını görmüyoruz falan diyorlar. Ne gerek var yani? Ben onu uzun uzadıya hoş bir şekilde yaşamak istiyorum belki de.
Evet, doğru, doğru. Bir de saklamanın imkanı da yok işin kötüsü.
E, siz ikiniz de meşhursunuz, o çok zor.
Yani mümkün değil.
Evet, boş ver. Neyse, geçelim, geçelim o konuya o zaman. Peki şeyler, e, tiyatro yani tiyatro okuyorsun. Hocaların falan senin oyunculuğuna herhangi bir müdahalede bulunuyorlar mı ya da bir şey söylüyorlar mı?
Ee, tabii ki hani çok büyük etkileri oldu benim buralara gelmemde. Asla e, inkar edemem. Çok e, güzel bir okuldan mezun oldum ben. Güzel Sanatlar e, Lisesi'ydi. E, tiyatro okudum ve hani be- benim için çok faydası olduğunu hala daha söylerim o okulun. Çünkü tiyatro eğitimi başka bir eğitim. Yani ben onun ayrımına vardım gerçekten.
Tabii.
Çünkü e, en temeline inip öğrenmek her şeyi çok daha başka oluyor. Sana daha başka bir getiride bulunuyor. O yüzden e, şimdi mesela üniversiteyi e, dediğim gibi yurt dışında okumayı istiyorum. E, daha iyi olacak gibi, evet.
Bence de git daha bir yurt dışına, aynen aynen.
Evet.
Öyle çok gençsin de bir git bir kafanı dağıt falan, orada birazcık bir daha iyi olur.
Güzel olacak, evet, evet, evet.
Daha bence de güzel olur. Ay Serenay, çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Gerçekten böyle sabahleyin yüzüm gözüm açıldı sayende.
Çok teşekkür ederim.
Benim de bütün izleyicilerimiz de stüdyo. Baksana sus pus dinliyor. <laughs> Değil mi? Nasıl yani? Maşallah maşallah diyeyim sana.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Tütsüler müsler mi yakarsın artık, ne yapar?
Kurşun döktüreceğim.
<laughs> Evet, döktür. İnanıyorum yani yap bir şeyler.
İnanıyorum, evet, yaptıracağım, evet.
Bence de ya. Şimdi senden sonra İzzet Çapa gelecek. İzleyicilerimiz hep böyle duyuyorlardır. İzzet Çapa, İzzet Çapa'nın mekanları neler oluyor falan.
Hmm.
Oradaki e, şovlardan da rica ettik. Bazılarını burada göstereceğiz. Gelecekler, şovlarını yapacaklar. Oralarda neler oluyor gece hayatında bir görelim bakalım, değil mi?
Tamam, harika, tamam.
Kısa bir ara.
Türkiye'nin en ünlü isimleri en özel açıklamalarını ona yapıyor. Ünlü işletmeci İzzet Çapa ses getiren röportajlara imza atıyor. İmparator İbrahim Tatlıses, Ajda Pekkan, Semiramis Pekkan, Bülent Ersoy, Türkan Şoray, Semra Özal ve daha birçok ünlü isim İzzet Çapa'ya neler anlattı?